kaynaklı hmm. böyle bir sahip oluyoruz. Bu konuda ben çok şanslıyım. Teşekkür ederim. Hmm. Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangı'dan çok konuşulacak sözler. Bazı oyuncularla aynı projede çalışmak istemiyor. Aşk kaç beder ki yer, öyle bir geçer zaman ki, Kurt Seyit, Şura, Sevda Alobora dizilerinden sonra Barış Ardunç ile oynadığı Kiralık Kaşık'ta oyuncunun meslek hayatında adetten bir dönümçü oldu. Sangro romantik komediyle kazandığı ünün farklı bir türü dizide devam ettirme kararı aldı. BluTV'de çekilen Türkiye'nin ilk vampir dizisinde yaşamayanlarda Kerem Bürsin, Burkan Sokullu ile başrollerinde oynadı. bu dizinin ardından ise yeniden ekranlara dönen ve Quantatu ile birlikte oynadığı Çarpışma Dizisinde oynadı. Hayranları onu yine bir romantik komedide görmek isteyince bu kez İyi Günde Kötü Günde isimli Star TV'nin dizisinde oynadığı ama beklenen ilgi görmediği ve 6. bölümden sonra yayından kaldırıldı.